Yeme.
iki yüz, iki yüz lira vereceğim.
iki yüz lira ver.
Yok yok, vallahi yeme.
Biraz az yap Mustafa abi la.
Ben, ben bunu yedirdi bana bak. Sor bana. Hatay'daki adam bunu yedirdi bana.
Ya az biraz dök la Mustafa abi.
Ya abi sana ne olur yani?
Azıcık dök la. Ya vallahi ya.
Sen biraz insaflı ol ya.
O zaman yüz lira veririm.
Biraz biz iki yüz olsun ya.
O zaman yüz lira veririm. Bak tatlı kaşığı yüz lira. Şey çay kaşığı yüz lira.
Tamam.
La yaşlı adam la.
Çevirme çevirme.
La yaşlı adam yüz yaşında var la.
Adam bak ben dedi.
La abi hakikaten çok kötü olur la. <laughs>
Sami abi hemen yut.
Tamam. İçerimi kavurmasın sonra yuttuktan.
Bak.
Bak acısı çok ama çabuk geçiyor.
Abi. Sana akıl vereyim mi? Su içme.
He?
Su içersen daha çok yakar. İlk etapta biraz yoğurt varsa az bir yoğurt getir de şimdi yanacak biraz.
Kız midemi midem gitmesin sonra.
Dur dur, yoğurt getireyim.
Mustafa az dökeyim mi la hatır içinde? Azıcık he?
Dök dök benim hatırım için.
Tamam yüz lira düşeriz o zaman.
Azıcık.
Hayır. Öyle yaparsan yiyemezsin. Yut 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 bekleme yut. E, çekin benim.
Dur dur. Verme verme şimdi verme.
Dur dur. Tamam. Dur bir, bir gitsin göreyim. Yeter yeter yeter.
Ne yapıyorsun Hatice?
Ya.
Kusar kusar kusar. <laughs> <laughs>
Ya.